Mira ve Uranüs, toprağın kalbinde uyanış. Değişim bazen gökten değil, ayaklarının altından gelir. Gece sessizdi. Rüzgar toprağın altından gelen bir titreşimi taşıyordu. Mira çıplak ayakla yürüyordu. Ayaklarının altı yanıyordu sanki. Toprak nefes alıyor gibiydi. Ve o anda gökten bir ışık indi. Sessiz ama güçlü. Uranüs yeniden boğaya dönmüştü. Mira, seni hissediyorum. Ama bu kez yıldırım değil, titreşim gibisin. Neden geri döndün? Uranüs, çünkü sen hala güven sandığın zincirlerle yaşıyorsun. Özgürlük diye çıktığın yolda eski topraklarına tutunmaya çalışıyorsun. Mira, ama ben çok şey değiştirdim. Yeni adımlar attım, yeni ben oldum. Uranüs, evet ama toprağı unuttun. Köklerin seni çağırıyor. Mira, RetroZamanı geldi. İçeri dönme zamanı. Mira toprağa eğildi. Ellerinin altından sıcak bir akım geçti. O anda kalbinde bir görüntü belirdi. Eski evi, kaybettiği bir dost, bir zamanlar sevdiği bir şehir. Hepsi yeniden gözlerinin önüne geldi. Mira, bu kadar geçmiş, neden hepsi şimdi? Uranüs, çünkü retro, ileri gitmeden önce geçmişte bıraktığın parçaları toplaman içindir. Kırık değeri onarmadan yeni sistemi kuramazsın. Mira başını kaldırdı, gökyüzüyle konuşur gibi. Mira, yani şimdi değişmemem mi gerekiyor? Uranüs, hayır, şimdi acele etmemen gerekiyor. Boğa, sabrın okuludur. Retro, bilincin yavaşlama dönemidir. İç sesini dinle. Harcama, tüketme, sahiplenme dürtünü sorgula. Toprakla temas et. Bir tohumu yeniden büyüt. Köklenmeden devrim olmaz. Mira sessiz kaldı. Ellerindeki toprak arasında minik bir ışık gördü. Bir tohum parlıyordu. Mira, bu nedir? Uranüs, senin yeni değerindir. Ama o değer önce sabırla toprağın altında kalmalı. Şimdi dış dünyayı değil, iç dünyanı yeniden inşa et. Para, beden, güven, aşk hepsi senden geçsin. Dışarıdan değil. Bir süre sonra rüzgar durdu. Mira gözlerini kapadı, tohumun kalbinde bir titreşim hissetti. Artık biliyordu. Bu retro bir yavaşlama değil, bilinçle kök salma davetiyesiydi. Uranüs, ben geri çekiliyorum ama seni izliyorum. Ne zaman kendini değil, özünü sahiplenirsen o zaman yıldırım tekrar seninle olacak. Ama bu kez seni yıkmak için değil, seni uyandırmak için. Mira fısıldadı. Artık gökyüzü bende, toprak da ve yıldırım sessizleşti. Ama o sessizlik herkesin içinde yankılandı. Çünkü Uranüs boğada retroya döndüğünde artık dışarıdaki devrim değil, içsel özgürlük başlamıştı.
Uranüs'ün bizlere Boğa Retro mesajı, değerini hatırla. Köklen ama zincirlenme. Değişimi hızla değil, bilinçle yaşa.